Toros'un pek çok arkadaşı vardı. Konuşan balıklar, uçan kediler, sadece karanlıkta ortaya çıkan parlak renkli dinozorlar. Hepsiyle oynamayı çok sever, anne ve babasına onlarla yaşadığı maceraları anlatırdı. Toros'un bir de herkesten sakladığı gizli bir arkadaşı vardı. Sarı adında bir balon. Sarı, Toros nereye gitse peşinden gelirdi. Odasında, bahçede, okulda. Toros'un yanından hiç ayrılmazdı. Bu durum Toros'u bazen rahatsız ederdi çünkü Sarı sıradan bir balon değildi. Tuhaf güçleri olan Sarı şekil değiştirebilirdi. Toros üzüldüğü zaman biraz söner, heyecanlandığında top gibi seker, kızdığı zaman şişerdi. Toros Sarı'ya bir türlü söz geçiremezdi. Sarı renk de değiştirebilirdi. Toros konuşurken pembe, sevmediği bir yemeği yerken yeşil, oyun oynarken turuncu, korktuğunda bembeyaz olurdu. Kimse görmesin diye bazen Toros Sarı'nın üstüne otururdu. Hele bir de sesi yok muydu? Toros'un canı sıkıldığında ya da akşam olup yorulduğunda Sarı başlardı tuhaf sesler çıkarmaya. Toros onu pat diye patlatmak isterdi. Kimi günler Toros'un içinde öyle çok duygu olurdu ki Sarı şişer, şişer, iyice gerilirdi. Toros onunla birlikte havalanacağını düşünürdü. Sonra bir gün bir şey oldu. Bir su birikintisinin yanında oynarken yoldan geçen bisikletli bir çocuk Toros'u baştan aşağı ıslattı. Toros sırılsıklam olmuştu. Gözyaşları gözlerine dolarken Sarı yavaş yavaş değişmeye başladı. Rengi kırmızıya döndü. Şişti, şişti, kocaman oldu. En sonunda da Toros'un ayaklarını yerden kesti. Toros şaşkınlıktan dona kalmıştı. Gitgide yükseliyordu. Bir sarıya, bir de bisikletli çocuğa baktı. Kıpırdandı, aşağı inmeye çalıştı. İşe yaramadı. Daha fazla dayanamayarak bisikletli çocuğa seslendi. "Hey, biraz dikkatli olsana. Sırılsıklam oldum." Toros'un ağzından dökülen kelimeler sanki sihirliydi. Sarı yavaş yavaş söndü ve eski haline döndü. Toros ayaklarının tekrar yere bastığını hissetti. Toros'u duyan bisikletli çocuk arkasına baktı. "Özür dilerim, iyi misin?" Toros başını yavaşça salladı. İçini yumuşacık bir duygunun kapladığını hissetti ve rahatladı. Gülümseyerek Sarı'ya baktı ve ipini sıkıca kavradı.